Ay Öykü Hanım. <laughs> Evet yüz K. Biz yani eve şey yetişmekten bir ona destek bir ona destek. Bu konuyu tam konuşamadık yani Mesut'la.
Ha öyle mi?
Evet.
Havada kaldı.
Yani tam böyle e, şey dedim ben.
Arkadaşlar, İddianın da yani... Biraz düşük tutun yani, abartmayın.
Öykü Hanım aslında iddia maddi yönde değildi. Ben maddi yöne dönmesine zaten sinirlendim. Hani tamam okey dönebilir, sıkıntı yok ama bunu vur, vurgulamasına sinirlendim. Biz dedik ki yani beş dakikayı geçmişse eğer ben kazandım, ne istersem yapacaksın. Sen kazanırsan da ben ne istersen yapacağım. Yani ne istersen alacağım farklı bir şey, ne istersen yapacağım farklı bir şey.
Tamam.
Ee, Mesut'un bana e, Mesut gibi cevap vermesini beklerken o şaka yapıp Yaren'e Yaren gibi cevap verdi. Ama bilmiyordu ki benim eşref saatim gelmişti yani o an. Ben de sinirlendim. Ama eskisi gibi sinirlenmediğim için.
Nasıl anlayacaktı peki Mesut?
Neyi?
Niye yapıyorsun böyle şeyler Mesut?
Eşref saat.
Keşke yapmasaydım. Dilime eşek arısı soksaydı ya.
Yani.
Nereden yaptım
Mesut özür diliyordun evde. Bir dakika burada dilime eşek arısı falan evde özür diledi.
Vallahi ben abi Yok ben tanıma yoluna gireceksen şöyle hediyeler falan bilmem ne konusu ya şaka yaptım şaka.
Şimdi niye? Ben öyle bir şey demedim. Şeyden söyledi onu.
Yani senin o yaptığın ıhlamur yüz K'dan daha değerli benim için. Bunu anlattım, defalarca anlattım. Benim maddiyatla bir alakam yok.
Ben şaka, şaka yapmamıştım.
Ama bak şimdi bak.
yüz elli K çekim gerçekti.
evet, istiyor. Burada, evet.
Efendim?
Ve herkesin bunu karşılayabilecek gücü olduğunu artık biliyorum.
Yeni gelinimiz.
Ama kimse karşılamadı. Her şeyi yapıma kitledim ben.
Ne zaman?
yüz elli K'lık hediye çekim vardı ya
Hayatım bizim de bütçemizde o kadar yer yok ama ya. Bizde de bütçe yok o kadar.
O da mı bana kilitlendi? Ben en son parfüm alıyordum. yirmi beş K'ydı. Oğulcan.
Ya Cansel bu fake düğün olmayacak mı?
Mesut, ben sana güvenmiştim ama.
Cansel.
Fake düğün olduğu için.
Fake düğün olmayacak mı? Niye bu kadar masraf ben anlamadım.
Bir de gerçeği olsa araba.
Düşün.
Öykü Hanım hangi fake düğünde üç tane gelinlik gördünüz?
Ya tamam arkadaşlar.
Biz o kadar masraf yapıyorsak.
Gelinlikte bir şey yok.
Yaptık.
Sponsor o bu halledilir de hani yani yemeğiydi, o suydu, bu suydu hani ikramdı.
Onlar da bizde.
İşte yani.
Yani.
Kanepe getireceğim.
Yapacak bir şey yok. Bak Cansel ne diyor? Ben değerliyim, değerli ol- olduğum için bana böyle davranılmalı diyor. Onun beklentisi bu yönde.
Öyle zaten bu.
Cansel'i hak edeceksen böyle yani.
Evet. Yani el üstünde tutmalısın.
masraf. Yapacak bir şey yok.
Bana yalan